Niyet ettim koçu kestirmeye deyip de koçu kestireyim mi? Bilmiyorum. He? Bilmiyorum. Anneannesi mi annesi mi? Bilmiyorum. Peki sen şeytanın yolunda sabit misin?
Sayik Erol Tangut.
Bizim orada çok ben bırak falan görmedim. Ama sen diyor hoca gidip. <laughs> Ne bok diyordun orada sen? Hocam kurban olurum yavaş yavaş.
Bir tokaç vurdum babanın kafasına, bütün ortalığı karıştırdım.
Ya babam beni sever, affetmiş. Vallahi bak anasının adını koymuş. Yemez yedirirdi, giymez giydirirdi, severdi. Vallahi bak. O beni affetti.
Peki niye tokacı niye tokacı niye tokacı vur?
Ben de bak namazımın ardına dua ediyorum babamın. Cehennemde günahlarını affet, yapma Allah'ım babamı diyorum bak. E, em anam kurtar dedi anam.
Peki niye adamın kafasına tokacı vuruyorsun?
Anam altında yatıyor, babam kırk kilo, anam yüz elli kilo. Ayşe kızım kurtar, kurban olayım, öldürüyor beni yavrum kurtar dedi. E o da anam, o da babam, ne yapayım hoca söyle ne yapayım.
Ne yaptın peki sen tam olarak?
Tarhanayı karıştırıyordum, babam şöyle hafif ettiydim, anam usta kalktı beni kovaladı. Anam kalktı kaçtı. <laughs> Yok hızlı vurmadım ya, anam üstüne kalksın diye ya.
Kafayı kafasına tokacı vurunca babanın düştü mü baban? Hayır, babanın kafasına tokacı vurunca, bir dakika, bir dakika.
Baba dedim, kalk anamın üstünden, anam öldürüyorum baba dedim, yapma dedim.
Şimdi e, ananla babanı ayırmak için babanın kafasına tokacı vurunca baban düştü mü aşağıya?
Hızlı vurmadım ya, vallahi öyle ya.
Düştü mü baban?
Yo babamı severdim, öyle düşmedi.
Ya bir dakika, babanın kafasına tokacı vurunca baban bıraktı mı onu?
Vallahi düşmedi. Vallahi düşmedi hoca, billahi düşmedi bak.
Ne yaptı?
Bıraktı mı? Ebemi bıraktı mı o zaman?
Bıraktı, e beni bıraktı, benim ardıma koştu. Ben de tutamadım, komşunun evine girdim, kapıyı vurdum. Taşladı, üstüne bak gibi kapıyı taşladı. Onların kapıyı taşladı, taşladı gitti. Sonra da ben eve geldim, öfkesindi. Ana kızım dedi, biricik kızım dedi. O anam ben de babanım dedi, yavrum dedi. Onu da koruyucum, ben de koruyucum. Evet ben içiyorum, kumar oynuyorum dedi. Ben de haksızım yavrum dedi, haksızım dedi. Özür diledi, ben de baba dedim, aklım ermiyor, küçüğüydüm da. Babam dedi, ne evli?
Kaç yaşındaydın tokacı vurduğunda?
on üç on dört yaşlarında ufaktım, çocuğudum ya, aklım ermiyor. Ufaktım. Affeder, Allah büyük. Esenler hürmeti için affeder Allah.
İnşallah tövbe edeceğim.
Affeder. Tövbe ettik işte, tokadı yedik işte. Allah affeder, affeder.
Amin, amin.
Affeder. Büyük Allah'ım, büyük.
Rahatladık, topağı yedik, bir de ağladık. Gözümüzden yaş aktı. Hiç kimse vurmadı böyle bana kimse. Hindiye polisi yığdıydım kapıya. Bir şeyle vursun, polis yığıldıydı kapıya ama tedavi için mecbur, mecbur tedavi için, evet.
Ama şimdi ellerine, ellerine vurunca ama rahatladı ellerin.
Sen de benim iyiliğim için sağ ol, Allah razı olsun.
Ellerin rahatlamadı mı?
Sen benim iyiliğim için anlıyorum. Ben her şeyi kaç yaşındayım ben. Ben yaşlıyım, onun da vurduğun iyiliği için, bana da vurduğun iyiliği için. Allah razı olsun senden hocam. Allah razı olsun. Hani gücenme benim dediklerime.
Yok, gücenmiyorum ben sana.
Gücenme. Gücenme, Allah razı olsun.
Biraz kollarındaki uyuşma şey biraz geçti, biraz güç geldi.
Belki geçer, belki geçer tabii ki.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sen şimdi bana kızacaksın, gideceksin Belçika'ya. Sonra oradan diyeceksin ki hadi kız bir daha gidelim de şu ayaklarıma da hoca hoca bir kere vursun ya şu dizlerim de geçsin diyeceksin.
Ya ben yarı yamalık bırakma. Dizlerime yavaş yavaş mı koyacağım?
<laughs>
Yavaş yavaş. Yavaş yavaş.
Yavaş yavaş vur dizlerine.
Yavaş yavaş.
Niyet ettim koçu kestirmeye deyip de koçu kestireyim mi? Bilmiyorum. He? Bilmiyorum. Anneannesi mi annesi mi? Bilmiyorum. Peki sen şeytanın yolunda sabit misin?
Sayik Erol Tangut.
Bir